Buna kimse inanamayacak. Ne kadar öpüşecek bu ikisi daha?
Melek Hanım.
Aa, Ömer Bey ne işin var senin burada?
Pertev bana panodan bahsetti.
Ya ne panosu?
Biliyor musun Melek Hanım? Harika bir düşünceydi. Küçük bir pikniğe ne dersin?
Burada mı? Şimdi mi?
Evet.
Panonun önünde mi?
Baksana. Harika bir manzara var.
Bak bunda haklısın Ömer Bey.
Melek Hanım, sakın kafanı o tarafa çevirme.
Aa, ne kadar ayıp. Çok utandım vallahi Ömer Bey.
Biliyor musun Melek Hanım? Aslında sen haklıydın. Ben Sevgililer Günü'nün anlamını tamamen unutmuşum.
Öyle mi?
Evet. Ama burada bazı şeyler gördüm ve bugünün anlamını yeniden fark ettim.
Ömer Bey buraya baksana.
Şey yani panoyu gördüm demek istemiştim.